Tamam hocam. Tamam.
Tamamdır. Canlı yayın başladı herhalde şu anda.
Tamam inşallah.
Tamamdır.
Rektör hoca konuşacak. Açış.
Bize gelmemiştir.
Ya
Sayın,
Gel, gelmedi.
hocam sayı sayı çoğalırsa bak kavga edersin.
Dekanlara geldi hoca.
Ben size söyleyeyim.
Şey gönderdi. Ümmet Bey.
Tamam hocam.
e, hocam konuşmaya başlayacağım.
Saygılar, iyi çalışmalar.
Sanırım yayın başlamış.
Hatice Hocam, sesler bize geliyor.
Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Merhaba.
Hoşçakalın.
Sesler ben gelmiş.
Hı?
Hocam sesiniz açık kaldı sanırım.
Hadi hocam. Şimdi e, hocam ben Hatice Hoca'yı da getirdim ki bize yok demeyesin.
Sağ ol hocam. Ne diyorsan tamam hocam.
Hocam sesiniz açık kaldı sanırım.
Estağfurullah.
Tamam, kapatıyorum.
Ya bu bir tane şoför var. Sana saygısızlık yapmış ne olur.
Bizim
Ya Sübhane.
Tamamdır. Ee, değerli katılımcılar, sayın rektörüm, değerli rektör yardımcılarım, kıymetli dekanlarım ve sevgili katılımcılar. Ankara Üniversitesi'nin köklü çatısı altında geleceğin eğitim vizyonunu şekillendirecek önemli bir etkinliğin açılışında sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Digiversity, Akademik Dijital Yeterlilikleri Güçlendirme Hackathon'una hepiniz hoş geldiniz. İzninizle bir soruyla başlamak istiyorum. Bundan on yıl önce bir üniversite öğrencisinin cep telefonundan yapay zeka ile ders çalışabileceğini, sanal sınıflarda dünyanın dört bir yanından arkadaşlarıyla proje geliştirebileceğini ya da bir tıp öğrencisinin sanal gerçeklik gözlükleriyle ameliyat pratikleri yapabileceğini söyleseler inanır mıydınız? Hayal ettiğimiz gelecek artık kapımızda ve biz bu geleceğe sadece tanıklık etmek değil, onu şekillendirmek için buradayız. Çünkü değerli konuklar, yüksek öğretimde dijitalleşme artık bir tercih değil, bir zorunluluk haline gelmiştir. Pandemi sürecinin bize öğrettiği en önemli derslerden biri de bu oldu. Üniversiteler bilginin üretildiği ve aktarıldığı merkezler olarak bu değişimin öncüleri olmak durumundadır. Dijitalleşme sadece teknolojik araçların kullanımından ibaret değil, eğitimin tüm dinamiklerini yeniden şekillendiren köklü bir dönüşümdür. Günümüzde biz öğrenciler dijital yerli olarak adlandırdığımız bir nesle mensubuz. Bizler için teknoloji hayatın doğal bir parçası. Ancak bu noktada kritik bir soruyla karşı karşıyayız. Eğitimcilerimizle birlikte bu dijital çağın gerekliliklerine ne kadar hazırız? İşte tam da bu noktada e, akademisyenlerin dijital yeterliliklerini güçlendirmesi ve üniversite müfredatına dijital çeşitliliğin entegre edilmesi hayati önem taşıyor. Digiversity Hackathon'u tam da bu ihtiyaca cevap vermek üzere tasarlandı. Bu kapsamda bugün başlattığımız hackathonumuz Avrupa Komisyonu'nun dijital eğitim eylem planının önemli bir parçası olan DigiEduHack'in resmi bir etkinliğidir.
Şimdi ben bunu alalım buraya kadar gözden uzak, gönülden uzak,
DigiEduHack,
Hocam neyse
kimsenin
Avrupa çapında eş zamanlı olarak düzenlenen, eğitimde dijital inovasyonu hızlandırmayı amaçlayan global bir girişimdir.
konuştum. Samimi silah yapar mıyız?
Hackathonumuz sadece teknolojik altyapıyı güçlendirmeyi değil, aynı zamanda dijital pedagojik yaklaşımları geliştirmeyi ve Avrupa'daki diğer kurumlarla deneyim paylaşmayı da amaçlıyor.
Aylarca süren yoğun hazırlık sürecinin ardından bugün burada Digiversity Hackathon'umuz ile Türkiye'yi DigiEduHack kapsamında uluslararası platformda temsil eden ilk ve tek organizasyon olmanın gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bu hackathon'un üniversitemizin dijital dönüşüm yolculuğunda önemli bir kilometre taşı olacağına yürekten inanıyoruz. Bu hackathon yalnızca bir yarışmadan çok daha fazlası. Geleceğin eğitim teknolojilerini şekillendirecek bir inovasyon ve işbirliği platformu. Katılımcılarımız yirmi dört saat sürecek bu maratonda eğitimde dijital dönüşümü hızlandıracak yenilikçi çözümler geliştirecek ve üniversitemizin dijital geleceğine ışık tutacaklar. Ortaya çıkacak projelerin sadece üniversitemiz için değil, tüm yükseköğretim kurumları için ilham kaynağı olacağına yürekten inanıyoruz. Bu organizasyonun arkasında teknolojinin gücüne ve eğitim, eğitimin dönüştürücü etkisine inanan genç bir ekip var. Biz dijital çağın sadece tüketicileri değil, aynı zamanda şekillendiricileri olmak için yola çıktık. Aylardır süren hazırlık sürecinde uluslararası platformda ülkemizi temsil etmek için gecemizi gündüzümüze kattık. Çünkü biliyoruz ki geleceğin üniversitelerini şekillendirmek için harekete geçmemiz gereken tam da şimdi. Belki de en gurur verici olan bu vizyonu gerçekleştirmek için böyle büyük bir adımı biz öğrencilerin atıyor olması. Ben Tolga Kaya, Eğitim Bilimleri Fakültesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Bölümü ikinci sınıf öğrencisi ve bu organizasyon ekibinin lideriyim. Yanımda Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Bölümünün bir, iki ve üçüncü sınıflarından oluşan muhteşem bir ekip var. Simay Şahiner, Elif Çaptır, Asel Rasingil, Ömürhan Kuru, Caner Pektaş ve Emirhan Özyurt. Her bir arkadaşıma özverili çalışmaları ve tutkuları adına çok teşekkür ediyorum. Ankara BTech ekibi olarak çok mutlu ve gururluyuz. Hepinize tekrardan hoş geldiniz diyor ve Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ı konuşmasını gerçekleştirmesi adına davet ediyorum.
Tolga kardeşim, çok teşekkür ediyorum. Ee, bağışlayın, ben de bir seyahat halindeyim. O yüzden sadece sesimle size ulaşıyorum. Öncelikle e, değerli Hackathon ailesine çok teşekkür ediyorum. Bu organizasyonu düzenleyen bütün kardeşlerimize, öğrencilerimize, destek veren hocalarımıza ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Aslında bizim e, bu yıl başında başlattığımız Ankara Üniversitesi'nin eğitimde dijitalleşme vizyonuyla da çok örtüşen bir program. Gerçekten sizi gönülden kutluyorum. Buna bir destek anlamı da e, taşıyor. E, aslında üniversitede hepimiz öğrenciler için varız. Yani öğrenciler ne kadar varsa biz de o kadar varız. Dolayısıyla öğrencilerimizin düzenlediği bu hackathon'da Digiversity diye adlandırılan, kısaca özetlenen bu etkinlikte biz de etkinliğin bir parçası olmaktan çok büyük memnuniyet duyuyorum.
Dijitalleşmeyi herkes şu anda çok konuşuyor. Hayatımızın en önemli başlıklarından birisi. Hem fiziksel hem dijital araçların çevrim içi platformların daha verimli bir şekilde kullanımını sağlamak e, amaçlanıyor dijitalleşmeyle. Eğitimde dijitalleşme ise eğitim seçeneklerine bu alanın da etkilenmesi, eklenmesiyle öğrenme ve yöntem e, de değişiklikleri beraberinde getiriyor. Bu süreç eğitimde erişilebilirliği artırırken aynı zamanda öğrenme deneyimlerini de zenginleştiriyor. Dolayısıyla eğitimin hem yaygınlığını hem de kabul edilebilirliğini artırıyor deneyimlerle zenginleşerek. E, hackathon etkinliği de şüphesiz eğitimdeki dijitalleşmenin bir parçası. E, siz değerli kardeşlerim ki teknolojiyi bizim nesilden çok daha iyi kullanıyorsunuz. E, sizin vasıtanızla e, hem ders yapma pratiklerini güçlendirme hem de geleceğe dönük önemli bir adım atma fırsatı yakalanıyor. O sebeple bu programı çok önemsiyoruz. Uzun ve yorucu bir hazırlık döneminden geçtiğini Tolga kardeşim de söyledi. Ee, bir yirmi dört saatlik daha dönem var ee, ve bu dönemin bitiminde inanıyorum ki iyi ki böyle bir programı yapmışız diye herkes memnuniyetini ifade edecek. Ankara Üniversitesi olarak biz eğitimde dijitalleşmenin hangi noktasındayız? Çok yoğun bir adım atıyoruz. Biz kökü çok derinde olan bir üniversiteyiz. Kökümüz bin sekiz yüz kırk iki yılında e, Ayamama Deresi'nde kurulan ve daha sonra beş altı yıl sonra kurulan Ziraat Fakültesi'ne dayanıyor. Sonra Siyasal Bilgiler Fakültesi, Ecdat Yadigarı çok köklü bir üniversiteyiz. Ama e, ufkumuz çok ileride. Gerçekten ilk e, N F T dersini, nitelikli fikri tapu dersini e, başlatan, yazılım mühendisliği, yapay zeka mühendisliği, bilişim hukuku, yapay zeka enstitüsüyle gerçekten dijitalleşmeyi çok iyi bir noktaya taşıyan bir üniversite konumundayız. Açık ve uzaktan eğitim fakültemizde dijitalleşme ilgili çok önemli adımlar atılıyor. Dijital eğitim koordinatörlüğümüz çok kıymetli işler yapıyor. Dolayısıyla biz eğitimde dijitalleşmenin çok iyi bir noktasındayız ve çağın gerisinde kalmamak adına adımlar atıyoruz. Bunu kimle beraber atıyoruz? Hocalarımızla atıyoruz ama en önemlisi öğrencilerimizle beraber atıyoruz. DİGİEDUHACK iki bin yirmi dörtte bu noktada çok önemli kazanımlar sağlayacaktır. sekiz Kasım tarihinde başlayan ve on yedi Kasım tarihine kadar yirmi dört saat esasına göre otuz dört ülkenin katılımında elli dört farklı organizasyon olarak gerçekleşen bu organizasyon alanında önemli tecrübeler sunmaktadır. İnanıyorum ki bu programın sonunda da tecrübelerimizin çok daha arttığını ve eğitimde dijitalleşmede bir adımı, bir seviyeyi daha atladığımızı en azından göreceğiz diye düşünüyorum. Ben düzenleme komitesine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok yoğun bir emek sarf ettiler. Allah emeklerini zayi etmesin diyorum. İnşallah çok daha güzel organizasyonlarda bir arada olmak temennisiyle emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Tüm katılımcılarımıza selam, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ee, gençlerimizi gönülden tebrik ediyorum ve başarılar diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli sözleriniz için çok teşekkür ederiz e, Sayın Rektörüm. E, değerli katılımcılar, şimdi sizlere Digiversity Hackathon'un detaylarından bahsetmek istiyorum. Önümüzdeki yirmi dört saat dijital eğitimin geleceğini şekillendirecek yoğun ve heyecan verici online bir maraton olacak. Hackathon'umuz üç tema etrafında şekillenecek. Dijital öğrenme ortamlarının iyileştirilmesi, öğretim teknolojilerinin etkin kullanımı ve dijital okuryazarlık pedagojik araçların geliştirilmesi. Katılımcılarımız üç beş kişilik takımlar halinde çalışacak ve her takım bu temalardan birini seçerek proje geliştirecekler. Projelerinizi geliştirirken e, katılımcılarımıza destek olacak mentörlerimiz Microsoft Teams platformu üzerinden sürekli yanınızda olacak. Ayrıca teknik konularda da uzman ekibimiz online olarak size destek verecekler. En heyecan verici kısım ise burada geliştirdiğimiz projeler sadece ulusal değil, uluslararası bir sahneye taşınacak. Hackathon'umuzun kazanan projesi DigiEduHack Avrupa finallerinde ülkemizi temsil etme şansı yakalayacak. Bu projemizin e, Avrupa'nın önde gelen eğitim teknolojisi yatırımcıları tarafından görülmesi ve potansiyel yatırım fırsatları yakalaması anlamına geliyor. yirmi dört saat boyunca Microsoft Teams platformu üzerinden size sağlayacağımız Teams üzerinden yedi yirmi dört teknik desteklik hizmeti, online mentörlük seansları, sanal networking alanları, düzenli check-in toplantıları ve anlık soru cevap oturumları ile sizin her daim yanınızda olacağız. Birazdan Microsoft Teams toplantı linklerini paylaşacağız. Takımlarınızı orada oluşturduktan sonra sanal odalarda proje geliştirmenize açılış konuşmalarından sonra devam edebilirsiniz. Sevgili katılımcılar, bugün burada sadece bir yarışmaya değil, aslında geleceği şekillendirme fırsatına başlıyorsunuz. Belki de geliştireceğiniz proje binlerce öğrencinin eğitim hayatını değiştirecek. Belki de sizin fikriniz yarının sınıflarında standart bir uygulama haline gelecek. Her büyük değişim cesur bir fikirle başlar ve şu an o fikri hayata geçirmek için muhteşem bir fırsat. Kendinize ve ekibinize güvenmenizi tavsiye ediyoruz. Yaratıcılığınızı özgür bırakın. Çünkü dijital eğitimin geleceği sizin gibi yenilikçi ve cesur zihinlerin elinde şekillenecektir. Bu yirmi dört saat içerisinde ortaya koyacağınız her fikir, atacağınız her adım eğitimin geleceğine atılmış değerli bir imza olacak. Hepinize yaratıcı ve verimli bir hackathon süreci diliyorum. Unutmayın, bugün burada geliştireceğimiz projeler belki de yarının eğitim dünyasını şekillendirecek ilk adımlar olacak. Teşekkür ederim.
Saygıdeğer rektörüm ve kıymetli katılımcılarımız. DİGİEDUHACK etkinliğimizde sizlerle buluşmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Bugün burada dijital eğitimin geleceğini şekillendirmek ve eğitim dünyasına devrim niteliğinde adımlar atmak üzere bir araya geldik. Hepinizin burada sergileyeceği yaratıcı fikirler ve çözümler eğitim dünyasında önemli bir etki yaratma potansiyeline sahip. Sizler dijital eğitimdeki zorluklara yenilikçi bir gözle bakarak eğitimde fark yaratacak çözümler üretmek için buradasınız. Takımlarımız projelerini DİGİEDUHACK çözüm kanvasındaki on beş on bir başlık altında jüri değerlendirmesine sunacak. Şimdi sizlere her bir başlığa kısaca değerlendirmek istiyorum. Her takım sundukları çözümün başlığı ile projelerini tanıtacak ve eğitimin hangi noktasına odaklandıklarını belirleyecek. Ardından ele aldıkları sorunları açıklayarak hangi spesifik eğitsel zorluğa yanıt verdiklerini ve çözüm ihtiyaçlarını bizlere anlatacaklar. Bu sayede projelerinin hangi eksikleri gidermeyi amaçladığını ve eğitim dünyasında ne tür bir iyileştirme hedeflediklerini daha iyi anlayacağız. Katılımcılarımızın takımlarına verdikleri isimler bu projelere olan bağlılıklarını ve arka planda çalışmaları yürüten bireylerin kimliğini ortaya koyacak. Çözüm sundukları meydan okuma kategorisiyle her takım projelerinin spesifik hedefini ve hangi eğitim sorunlarına hitap ettiğini belirleyecek. Bu kategoriler dijital erişim, içerik kalitesi veya teknoloji destekli öğrenme gibi farklı alanları kapsayarak her takımın özgün katkısını gözler önüne serecek. Takımlar ayrıca sundukları çözümün tanımı ile projelerinin temel unsurlarını ve hedeflerini ayrıntılarıyla açıklayacak. Hedef kitlenin kim olduğu, bu çözümden na- nasıl yararlanılacağı ve eğitimin üzerindeki etkileri burada tanımlanacak. Bu başlık altında çözümün eğitimde hangi alanlara dokunduğunu ve hangi topluluğu etkileyip fayda sağ- sağlayacağını dinleyeceğiz. Projelerin yenilikçi yönlerini açıklayan takımlar, sundukları çözümün var olan diğer yaklaşımlarından farkını ve özgün yönlerini ifade edecekler. Bu bizlere bu çözümlerin eğitimde yeni kapılar açıp açmayacağı konusunda ipuçları verecek. Aynı zamanda projelerinin başka bağlamlarda nasıl uygulanabileceği hakkında aktarılabilirlik özelliklerini de göz önünde bulunduracaklar. Çözümlerinin sürdürülebilirliği açısından takımlar projelerinin orta ve uzun vadede nasıl varlık göstereceğini ve hangi aşamalarla uygulamaya geçileceğini bizlere anlatacak. Bu projenin yalnızca bugünün değil, geleceğin eğitim dünyasına da katkı sağlamayı hedeflediğinin bir göstergesi olacak. Son olarak takımlarımızın takım çalışması ruhuna değineceğiz. Burada her takım projelerinin başarısı için sahip oldukları uzmanlıkları, yetenekleri ve uyumu aktaracak.
Arka, Arka planda benimle beraber büyük bir özveriyle çalışan arkadaşlarıma, bugünün eğitim dünyasına katkı sunan her bir takıma ve onların projelerine destek veren herkese teşekkür ediyorum. Bugün burada dijital eğitimin sınırlarını yeniden tanımlamak ve eğitim dünyasında kalıcı bir etki yaratmak üzere atılan bu adımların bir parçası olmaktan büyük bir onur duyuyoruz. Hepinize başarılar ve bu ilham dolucu yolculukta eğitimde dijitalleşme alanına yön veren projelerinizi uluslararası arenaya taşımanız için bol şans diliyorum.
Merhabalar, saygıdeğer hocalarım, sevgili mentörlerimiz ve değerli katılımcılarımız. Bugün sizlere mentörlerimiz ve katılımcılarımız ile iletişimini sağlayacakları Teams uygulamasımız hakkında birkaç bildirimde bulunmak istiyorum. Mail üzerinden sizlere göndermiş olduğumuz davet linklerinde Teams'e katılımda bulunduktan sonra burada mentörlerimizin katılımcılarımızla iletişim kurmasını sağlamaları için birkaç ufak hatırlatmamız olacak. Öncelikle sizlere gönderdiğimiz davet linklerine tıklayarak Teams üzerindeki kanalımıza katılım sağlamanızı istiyoruz. Ardından bu süreçten sonra görmüş olduğunuz gibi bir ana ekran sizleri karşılayacak. Takımlarınız ile görüşmelerinizi yaparken burada bulunan etkinlikler butonuna basarak takımınızla ilgili bir etkinlik oluşturmanızı sizlerden istiyoruz. Buraya tıkladığınızda etkinlik oluştur butonu karşınıza çıkmaktadır. Buraya basarak takımınızın adı, toplantı saatleriniz, takımınız sizlerle hangi saatlerde, hangi zaman diliminde görüşmek istiyor ve ne kadar görüşmek istiyorlar. Sizlerden bunları ayarlamanızı istiyoruz. Ardından gerekli bilgileri girdikten sonra sağ üstte bulunan gönder butonuna basarak takımınız hakkında bir toplantı oluşturabilirsiniz. Katılımcıların hangi mentörlerle iletişime geçeceklerini, hangi toplantıyı oluşturacaklarını öncelikle bizlere iletişim kurmalarını, ardından biz mentörlere ulaşıp bunlarla iletişim sağlamanızı istiyoruz. Bu süreçte aklınıza takılan herhangi bir konuda her türlü desteği ve yardımı bizimle iletişime geçmenizi talep ediyoruz. Biz her türlü destekte sizin arkanızdayız. Sizi yalnız bırakmıyoruz ve her daim yanınızda olacağız. Aklınıza takılan herhangi bir durum olduğunda lütfen çekinmeden bizimle iletişime geçin. Görmüş olduğunuz gibi etkinliğe davet oluşturduktan sonra buradan e, mentörlerimiz takım arkadaşlarına davet linklerini gönderebilirler ve bu belirli saatler içerisinde de e, toplantıyı oluşturmuş bulunacaklardır. Takım içerisinde bulunan katılımcıların burada bulunan katıl butonuna basarak görüşmeye katılmaları önemli rica olunur. Bahsedeceğim hususlar bugünlük bu kadardı. Teşekkürler.
Merhaba değerli katılımcılar. Birazdan e, chat'e bırakacağımız linkten Hackathon WhatsApp grubumuza katılabilirsiniz.
Ya şu otopark, e, otoparkı bir çıkmadım.
E, Hackathon süresince bütün iletişimimiz bu WhatsApp gruplarından sağlanacaktır. E, WhatsApp gruplarımızda diğer katılımcılarla sohbet edebilirsiniz.
Çaldım. Senin sorun çözdük hocam. E,
Ve hackathon boyunca gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.
<laughs>
Ve yaşadığınız problem, problemler için teknik, ekip, teknik ekibimizden anlık destek alabilirsiniz. Hackathon süresince iletişimimiz WhatsApp gruplarımızdan sağlanacaktır. Teşekkür ederim.
Değerli katılımcılar, e, açılış programımızın yavaştan sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu özel günde Digiversity Hackathon'un açılışında bizimle birlikte olduğunuz için her birinize içtenlikle teşekkür ediyoruz. Değerli akademisyenlerimize ve bu heyecanlı yolculukta bize eşlik eden katılımcılarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Bugün burada sadece bir hackathon'un açılışını yapmadık. Aslında hep birlikte yüksek öğretimde dijital dönüşümün önemli bir adımına tanıklık ettik. Türkiye'yi DigiEduHack kapsamında uluslararası platformda temsil eden ilk ve tek organizasyon olarak bu sorumluluğun heyecanını ve gururunu yaşıyoruz. Birazdan Microsoft Teams üzerinden başlayacak olan yirmi dört saatlik yolculuğumuzda her birimizin yaratıcı fikirleri ve özgün projeleriyle eğitimin geleceğine ışık tutacağına yürekten inanıyoruz. Ankara BTech ekibi olarak bu süreçte sizlere en iyi deneyimi yaşatmak için tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Mentörlerimiz, teknik ekibimiz ve tüm organizasyon kadromuzla yanınızda olacağız. Unutmayın ki bugün başlattığımız bu hareket yarının eğitim dünyasını şekillendirecek önemli bir adım. Her birinizin projeleri belki binlerce öğrencinin eğitim hayatını değiştirecek ve fikir temellerini oluşturacak. Ankara BTech olarak tekrardan katılımınız için her birinize tek teşekkürlerimizi sunuyorum. E, açılış sekansımız bu şekildeydi. E, bundan sonraki süreci Teams üzerinden yürüteceğiz. E, değerli rektörüm, katılımcılar, e, sayın dekan yardımcılarım ve profesörlerimiz, hepinize katılımınız için ayrı ayrı çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Açılış oturumumuz bu kadar değerli katılımcılar. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ee, iyi günler dileriz.